Diyarbakır'da on üç gündür aranan sekiz yaşındaki Narin'in amcası tutuklandı. Muhtar olan amca Salim Güran'ı Ankara'dan gelen özel bir ekip sorgulamış ve tutuklama talebiyle adliyeye sevk edilmişti. Diyarbakır'da Kur'an kursundan çıktıktan sonra adeta sırra kadem basan ve günlerdir arama çalışmaları süren kayıp Narin'in amcası tutuklandı. Amca Salim Güran'ın iki suçtan tutuklandığı öğrenildi. Kasten öldürme ve kişi hüviyetinden yoksun kılma. Narin'in tutuklanan amcası Selim Güran'ın avukatı Seda Toğrul açıklama yaptı. Güran'ın aracındaki D N A örneği ve telefon yazışmalarının tutuklanma için yeterli delil olmadığını savunan Toğrul, ortada Narin'e ait bir ceset bulunmadığı halde kasten öldürmeden sevki hukuka aykırıdır. Müvekkilim masumdur. Müvekkilim sosyal medyada başta olmak üzere kamuoyundaki yoğun baskı nedeniyle tutuklanmıştır ifadelerini kullandı. Kayıp Narin soruşturmasında bugün öğlen saatlerinde yeni bir gelişme yaşanmıştı. Narin Güran'ın babasının amcası olan A R G'nin Merkez Kayapınar ilçesindeki evine gelen jandarma ve polis ekipleri burada ev ile arabada arama çalışması yaptı. Dün Güran'ın evinin arkasındaki mısır tarlasında da arama çalışması yürütülmüştü. Tüm Türkiye günlerdir minik Narin'den gelecek güzel haberi bekliyor. Arama kurtarma çalışmaları on üçüncü gününde de komandoların desteğiyle sürüyor. Narin'i arama çalışmaları köye iki kilometre mesafedeki sulama kanalına yakın noktada yoğunlaştırıldı. Ekili mısır ve buğday biçili tarlaların olduğu bölgeye gelen çok sayıda ekip iz ve arama köpekleri ve iş makineleri çalışma başlatıldı. Yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alınan amcası Salim Güran'ın kasten öldürme ve kişi hüviyetinden yoksun kılma suçlarından da tutuklandığı bildirildi. Sosyal medyada ise bazı yorumlar göze çarptı. İşte o yorumlardan bazıları. Umarım anne ile ilişkisi yoktur amcanın ve umarım şahit olduğu için öldürülmemiştir. Neticede bu kadar tatlı neşeli bir yavrumuz gitti ve umarım ölmemiştir gibi yorum geldi. Başka yorumlarda ise içeridekiler bekliyordur inşallah bu adamı. Altından ne çıkacak kim bilir, neler yaşıyoruz ya Rabbi. Neden, niçin, ne olmuş, tüm Türkiye'nin bilmeye hakkı var. Neden yayın yasağı geldi, kimse açıklama yapmıyor, neden tutuklandı gibi birçok yorum geldi. Sosyal medyada ise iddialara göre suçu işleyenin amca olduğu söyleniyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.